Başlayacaksan.
Tamam. Tamam, açalım.
Sayın İlyas Salman, değerli İlyas abim. Sen Türk sinemasına yıllarını vermiş bir duayenimizsin. Yıllarca bizi güldürdün, yeri geldi hüzünlendirdin. O Sarı Mercedes gibi daha birçok şeyle. Kemal Sunal abimizle çok güzel hicivler yaptınız. Fakat günümüzde sizin kıymetiniz yeteri kadar bilinmediğini düşünüyorum. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi şimdi şöyle bir şey var. Ben
Günaylar buradaydı.
eskidim ama bayatlamadım.
Evet.
Yaş ilerliyor. Kimin nasıl baktığına çok fazla önem vermiyorum.
Evet.
Beni sevenlere önem veriyorum, o kadar. Beni sevmeyenler istedikleri kadar çok olsunlar. Ve ben inanıyorum ki bu ülkede %80 insan beni seviyor. O beğenmediğiniz çarşaflı sakallılar bile seviyorlar. Onun için sevmeyenlerin ya da benim aleyhimde atıp tutanların hiçbirinin fikrine kıymet vermiyorum, açık söylüyorum.
En güzeli çünkü beni ben olduğum için sevsinler, idolünüzü çok beğeniyorum ben.
Evet.
Bir de son zamanlarda sosyal medyada sizin adınıza açılanlar ve yaşadığınız sıkıntıları da duyuyoruz. Sizin düşüncelerini açıkça söyleyen değerli bir insan olduğunuzu biliyoruz. Yani böyle dolandırmadan veya herhangi bir şey kullanmadan direktçe söylüyorsunuz.
Ama şimdi kayabilir. Kaya Erdaş benim arkadaşım, şu anda kamerayı kullanıyor.
Evet.
Ben hep şey derim. Dünyada en çirkin kokan şey saklanan düşüncedir. Para bile saklandığı zaman kokar ama saklanan düşünce kadar pis kokamaz ve mezara götürülen düşüncenin de kimseye faydası yoktur. Onun için ben dünyadayken kimin hakkında ne düşünüyorsam onu söylemeliyim.
Tabii ki.
Ben açıklıkla söylüyorum. İte it, puşta puşt, pezevenge pezevenk, namussuza namussuz, hırsıza hırsız derim. Eğer bunu söylemezsem iyi adama söyleyecek lafım kalmaz.
Bu da gerçek olan bir şeydi zaten.
Evet.
Gerçeğin dışında bir şey söylemiyorsunuz.
Evet. Onu söylemezsem eğer iyi adama söyleyecek lafım kalmaz.
Tabii ki. Peki İlyas Salman'ın dünyaya ve Türkiye'deki yaşanan siyasi platforma, sosyal platforma veya düşüncelere bakış açısı nedir?
Bakışı şöyle, ben çocukluğumda 3,5 yaşında okuma yazma öğrendim. Ondan sonra Hazreti Ali'nin cenk kitaplarını verdiler bize. Kahkaha Kalesi, Kan Kalesi, Kahkaha Sultan, Battalı Gazi Destanı, Zaloğlu Rüstem, bilmem ne falan. Ondan sonra Yaşar Kemal'leri, Orhan Kemal'leri okudum. Sonra Dostoyevski'leri, Tolstoy'ları okudum. Zola'ları okudum. Ondan sonra Karl Marx'ı, Engels'i, Lenin'i, Stalin'i okudum ve sosyalist oldum.
Ben bir sosyalist olarak yarın yanağından gayrı her yerde her şeyi paylaşalım diye yaşarım ben.
Mantıklı. Tabii. Namustan gayrı hepsi ortak paydada buluşulması gerekiyor diyorsunuz.
Tabii, tabii, evet.
Siyasi olarak
Ya sadece malların da değil, sevgilerin de paylaşıldığı bir dünya istiyorum.
o da bir metadır hocam. O da bir metadır.
Tabii, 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 tabii.
Sevgi de bir metadır.
O da bir değer.
Çünkü duygusal bir paylaşımdır o da.
Evet, evet.
Bir de İlyas Salman'ın son günlerde hep güler yüzünün haricinde bir sitemi, bir üzüntüsü, bir durgunluğu var. Bu neden? Her şeye rağmen sürekli gülmeyi tercih eden bir İlyas Salman.
Yo, o
Gerçi çok affedersiniz. Gerçi komedi dalında faaliyet göstermiş insanlar hep içi hüzünlüdür. Fakat milleti güldürmeyi severler.
ya şimdi şey de desen ki İlyas Salman'ı iki cümleyle anlatır mısın desem, derim ki Kars'ta bir kedinin öldüğünü duyup da İstanbul'da yas tutan birini arıyorsanız benim adresi bulursunuz.
Evet.
Çünkü bu ülkede yaşanan mutluluklara ne kadar ortaksam acılara da o kadar ortağım.
Evet.
Zaten acıları paylaşmıyorsan mutlulukları paylaşma hakkına sahip değilsin.
Günümüzde o yok ama değil mi hocam?
O yok tabii. Günümüzde o yok. Günümüzde her şey mallaştı. Sevgi de mal haline dönüştü.
Bir de eski sinemaya gönül vermiş, emek vermiş insanların böyle adeta unutulmaya yüz tutar bir vaziyete getirilmesi, gerekli kıymeti bilinmemesi çok üzücü. Sizin bu düşünceniz?
Ya ben unutulmadığımı çok iyi biliyorum.
Sizi demiyorum. Genelde emek vermiş insanlar.
Evet. Genelde emek vermiş insanların, özellikle figüran durumunda olan insanların unutulması, bir tek emekli maaşına muhtaç edilmesi çok acı verici bir şey. O da emekli maaşı alıyorlarsa eğer.
Tabii bir de o var.
Evet.
Birçok sanatçımız hayat mücadelesi veriyor.
Yani emekli maaşı da asgari ücretin altında bir maaş alıyor.
Tabii ki, tabii ki.
Tabii. Açlık sınırında, evet.
1500-2000 lira alanlar var. Bir de şöyle var. İlyas Salman bu kadar keşmekeşin içinde ayakta durmayı başarabiliyor. Sürekli doğruların arkasında duruyor. Bu gücü nereden alıyor İlyas Salman?
Bu gücü şuradan alıyorum ben. Bir kere benim inancım şu, insan denen mahlukat tepesine çıkamayacağın kadar yüksek, dibine inemeyeceğin kadar alçaktır. Önemli olan tepesine çıkıp tac olmak ya da ayağının dibinde turap toprak olmak değil. Onunla lisan halle bir yerde buluşabilmek. Hani sizinle benim buluştuğumuz gibi.
Tabii ki.
Onun için ben insanlarla buluşmaya çalışıyorum. Randevumu vermişim, ben bu durakta bekliyorum. Gelen gelir, gelmeyenin canı sağ olsun.
Aynen öyle. Mevlana'nın dediği gibi ne olursan ol yine gel diyorsun yani.
Tabii, tabii.
Önemli olan gönüllerin bir olması.
Evet.
Peki İlyas abi, Siz ileriye dönük gençlere önereceğiniz bir şeyler var mı? Biliyorsunuz artık eski sanatçılara gereken kıymet verilmiyor.
Demin söylediğim lafta gizli benim gençlerden istediğim şey. Üretin ve paylaşın. Ama sadece malları değil, sevgileri de paylaşmayı öğrenin.
Yani hayat...
Önünüze hangi engel çıkarsa çıksın, aşın, geçin, üstünden atlayın, etrafından dolaşın. Ama hep ileride olsun gözünüz, geride olmasın. Osmanlı'yı bir daha yaşayamayız. Bugünkü iktidarın yapmak istediği gibi.
Anladım. Yani
Mustafa Kemal'in Cumhuriyeti'ne el birliğiyle sahip çıkalım. Laik Demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin özgür yurttaşları olalım.
Tabii ki her şey paylaşımda gizli diyorsunuz.
Kesinlikle evet.
Çok teşekkür ediyorum değerli hocam.
Rica ederim yavrum. Sağ ol canım.
Bu gidiyor değil mi? Buradan kesersen.